Kendi bedeninizi, ruhunuzu geliştirmede de bir Orff yaklaşımı mıydı?
Orff yaklaşımıyla ilgileniyorum, evet.
Nedir bu?
Orff yaklaşımı ismi Carl Orff'tan geliyor.
Kullandığınız bir yöntem var. Hı hı.
Ee, Alman besteci, belki Carmina Burana'nın bestecisi olarak bilirsiniz.
Hı hı.
Ee, onun aslında eğitimci e, bir yanı da vardı. Çok bilinmeyen, çok hani eğitim camiası dışında konuşulmayan aslında ama çok değerli olduğunu düşündüğüm. E, temelinde hareket, ritim ve müzik olan, konuşma olan, dil olan, aslında bütün sanat alanlarını e, beraberinde e, bir sınıfa uygulamaya, nasıl diyeyim, olanak sağlayan, e, yaratıcı öğretmenler için çok ideal bir şey. Çünkü çok güzel fikirlerim var ama bunları nerede buluşturacağım, nasıl e, birleştireceğimi bilmiyorum diyen öğretmenler için çok ideal bir yaklaşım bu.
Hı hı.
E, çünkü içinde dans var, hareket var, müzik var, ritim var. E, Carl Orff bunu asıl e, alternatif bir müzik eğitimi yaklaşımı olarak çıkarıyor. Okul öncesi dönem çocukları için. Hani hep müzik öğrenirken biz klasik eğitimde üç beş çocuk yeteneklidir, öne çıkar.
Evet.
Arkadaki yirmi çocuk ya sessiz olmalıdır ya da işte eşlikçi olarak orada var olur. Ama işte bu anlayışa göre o arkadaki yirmi çocuk da aynı derecede önemli ve onlardan da öğreneceğimiz ve sınıfa katacak çok e, güzel şeyler olabiliyor. Burada önemli olan herkes kabul görüyor. Her fikriyle eşit derecede kabul görüyor. Ee, ve hani çoklu zeka kuramı çok konuşuluyor ya şu anda. Herkes farklı bir şekilde öğreniyor. İşte kimi matematiksel, kimi e, müzik zekası çok iyi, kimi e, kinestetik, hani daha dokunarak, yaşayarak. Orff yaklaşımındaki bu hem hareket, müziğin bir arada olması, görsel şeyleri de kullanmamız, materyalleri, e, bütün çocukların e, anlayabileceği, öğrenebileceği bir ortam aslında hazırlıyor.